Mustafa konuş konuş. Sen sesini alıyorum şimdi.
Ne diyeyim ki?
E ne diyorsun de Mustafa abine dinlenir mi? Ahmet abine, Mustafa abine Maraş'ta.
Ya ne diyeyim ki abi ya?
E konuş da telefonu gayet alayım Mustafa abine sen de.
Abi başka ne diyeyim? Bir resmini çek.
Resmini çek, kamerayı alın da önce.
He?
Önce kamerayı alın da.
Ne, nasıl konuşayım?
Mustafa abine selam söyle, memnuniyetli işte Mustafa abin dinler bunu.
İşte
Seni göresim geldi diyorum Mustafa abim.
Mustafa abime selam söyle.
He.
Hadi ha.
Ne diyorsun ki işte. Yanıma gelmiyor.
Yanıma gelmiyor. Benim kendini göresim var.
He.
Hayır. Ama kendi beni sevmiyor. Ben kendini çok seveyim ama yanıma gelmiyor.
İyi.
Hayır işte yeter ya.
Ya çekeyim de.
Başka ne diyeyim?
Ya çekeyim.
Yanıma bir daha yanıma gel.
Ne?
Yanıma gel.
Yanıma gelsin, yanıma gel.
He.
Konuşuruz işte, buraların havası da böyle bir güzel hava, iyi hava. Hayır.
Çay içerik, kebap yerlerik.
Canıma bak.
Yeter ulan ya.
<laughs>
Ya kim alayım?
Balcıyı kameraya alayım.
Doğrudur bu kameraya.
Ben gözüm alıyor şu.
Yok.
Fit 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 fit.
O işi. O sen net diyorsun.
Sana şu ışık gözüm alıyor abi.
Hani
Anası.
Şu
Şöyle bak.
gözüm alıyor ben.
Şuraya dön.
Bakma bakma, benim gözüm alıyor.
Kameraya çekeyim balcı ikinizi. Durmazın kalırım fabrikada.
Canıma bak. Gidelim. Ha, bir koca koca.
Aman.
Konuşun bu anda kamera değil konuşun. Fotoğraf değil bu.
Bir cuma konuştuk da konuşmuyoruz. Bir insan kocadı mıydı abi? Kimse gelmiyor. Bir konuşacak bir adam olmuyor.
Hayır.
Hayır. Kim?
İnne vursan sikimiz kalkmıyor.
<laughs>
Onu atacağız.
Ben ne olacak işte, böyle sürünür durur.
Şöyle sürünür mü ki?
Hayır. Geç
Hocaya bak, gelin Gelin çocuk.
Ah, babam. Giderdik, ava giderdik, şuraya giderdik.
Avara ederdik, çay içerdik.
Hayır.
Şimdi ava gitme yok. Yat Allah.
Şey yok.
Yat Allah.
Yat otur.
Hayır.
Sen ekinler biçtirdi.
He.
Ekinler biçtirdi.
Abi yok ya, biraz neşe biçtim hep duruyor ya.
Senin nereye akıllı?
He.
Nereye akıllı?
Evim
Çok akını var hele dolu.
Benim akılım çok abi.
Kuzbaşı bol mu kuzbaşı değil mi?
Başlarım bol. Bu hele
Otur şuraya.
Ne ben işi.
abi
Gelecek geriye.
Şey dirak dikili ya.
Ee,
Abi ona şimdi bir para veriyorlarmış ya, benim para vericiler.
Dira.
Hayır.
Gömüyor gavur olmuşum desene.
Vallahi bilmiyorum ki.
Derler.
Verirler mi?
Derler.
Allah Allah.
Aa, onu izleyecek mi?
Şimdi verirler abi de hiç suyu bilmiyor ki suysak mıysak da.
Yaşar. Onu izleyecek misin?
Baksak oralara giderse herif ne bir borsaların içine gitmiştir.
İzleyecek. Ha, şimdi anladım. Biliyorum.
Hayır.
Akif.
Ulan hele ulan.
Akif ya. Kömbe. Nereden aldın kömbe? Kömbe annem getir de kömbe pişirsin.
Aman aman. Adam kocasan varlı da birinde niye? Hele abi boyraz varmış bak ben suyun güverdiğinde biliyorum.
Cuma diyor ki dünkünün üç misli bugün diyor.
Hayır.
Dünkünün üç misli diyor. Ben o bana götürüyor diyor.
Ya. Baksana abi göm olmuş. Boyraz oldu mu güverirsin.
Hı.
Güverir.
Ka geldi.
Güvermiş abi su.
Aha geldi. Kardeşim.
Ha, şimdi falanın yanına varsam.
Ne oldu ulan?
Edem her gün balık pişirdiğini yerim. Her gün.
Ulan kim yiyecek yalıya ya?
Ulan ben yerim abi.
Lan yok ya yok.
Dada.
Balık mı yenir? Amma gez atıyor. Amma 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 sana ne diyeyim ki daha bav.
Abi bunu yolculukta, mulculukta bununla eve tutçardık biz.
<clears throat> Abi bir türkü bilmiyor mu söylesen?
Çok temiz, sağlam adam. He?
Bir türkü bilmiyor mu hiç söylesen?
Edem yok, bilmeyeyim abi.
Hiç mi bilmiyor?
He?
Ulan bir tane şöyle her.
Yok.
Diye söyledin evet.
Geçti abi o.
Ulan bir söyle bakalım nasıl edecek?
Bir yol bir türkü söyledim abi de.
Ha. Ha.
Avradın biri de beli de oğlak gidermiş.
Ha ya. Ha, bir söyle bakalım. Ne demiş?
Ah demiş, böyle Cenab-ı Allah bir türkü veren, çağıran bir kişiye var ya malım mülküm olmayacak demiş, biliyor.
Hay ağzını öte çevirdin.
Akife.
Ulan alayım mı yoksa?
Alayım.
Hayır. İyi bir türkü söyle bakalım.
Hayır.
İyi.
Adam söyledi mi de işte.
Ne söyledin?
Ulan işte.
Ya sen söyle diye böyle ağzını ötedin de söyle bakalım.
Yani yok ya.
Ha şu ağzını ötedin de söyle ha.
Yok abi yok günah ya.
Ha söyle ağzını ötedin lan. Ha.
Lan bazı kimseye şey günah değil.
Söyle herif.
E de gözüm alıyor şu
Ya gözün almayasın oraya gözünü yum da söyle.
Haşa, haşa balcı.
Ha.
türkü söylemem abi.
Ya herif.
Git. Ulan işte gitti oğlum. Nefes yok, soluk yok, ağzımda diş yok. Türkü söyleyebilir miyim? Konuşmamda da mı bilmeyen işte, konuşamayayım.
Zor konuşuyorum de.
Hayır, zor konuşuyorum ya.
Hayır. Nasıl şöyle bir şey etsen ne var?
İşte o bil bilgimi söylediğim türkü yetti.
Bir daha gele bakalım.
Ulan ecellenir mi oğlum, ecellenir mi?
Bir daha gele. Ağzını ver de bir daha gele bakalım.
Yok.